Bismillah, gel. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şimdi evet. Değerli izleyicilerim, diyeceksiniz ki bunun içinde Hacı abi ne koymuş? Bakın, her şeyden önce bakın, bal çok önemli. Saf bal, hakiki, orijinal. Hadis-i şerif var. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Çörek otu diyor taneleri ölümün dışında her derde devadır. Yani şunu demek istiyorum. Çörek otu balı. Bakın, çörek otu balı. Belki ilk defa burada çörek otu balı dediğimde çörek otu balı yiyen de var, yiyemeyeniniz de vardır. Bunun yanında sedir balı, sedir balı. Bunun yanında 2500 rakımlı hakiki karakovan süzmesi. Evet, bitmedi, bitmedi. 5 çeşit karışım. Yani bu mucizevi bir karışım. Bakın, arı sütü, polen, propolis, ginseng, arı ekmeği, bir de yurt dışından getirdim beyaz bal. Hepsini karıştırdım. Bakın, yaklaş, kamera yaklaş, yaklaş. Bir de arı ekmeği. Bakın, bu siyah olanlar arı ekmeğidir. Bakın, o sarı olanlar nedir onlar? Polendir. Bakın, bunun yanında arı sütü, arı sütü, polen, propolis, ginseng, arı ekmeği, beyaz bal. Üç çeşit balı da bir araya getirdik Ahmet. Vitamin deposunu hazırladık.